Merhaba arkadaşlar, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz, neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Hızlıca kupamızı kasacağız arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Açıyorum bir, aç. Açıyoruz iki arkadaşlar. Açıyorum bir, açtım bir. Abone, yorum yapmayı unutmayın. Bastım bir, bastım ikiye. Hadi bakalım. yüz lira verdi. Sizin şansınıza kostüm veriyor. Hadi, vermedi. Verse çok iyi olurdu da. Kostüm verecek sandım. Kastı bayağı, o yüzden. Vermedi. Oyuncu simgesi verdi arkadaşlar. Oyuncu simgemi değiştireceğim. Güzel bir oyuncu simgesi verdi. Aynen. Aynen, oyuncu simgesi verdi. Hmm. Bunu koyalım şimdilik. Hızlıca kupamızı da kasacağız. Hangi karakteri çok kullanıyorum? Renge basacağım. O yüzden bugünlük bir zombi oynayalım. Aynen, zombi pipi. Bir tane savaş topu oynayacağım. Aynen, savaş topu oynamak istiyorum. Hızlıca savaş topumuzu oynarız arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hızlıca devam ederek. Hızlıca devam edeceğiz arkadaşlar. Hemen başlayalım. O arkadaş nerede? Hemen şöyle vurduk mu vurduk arkadaşı. Hadi vur şunu. Vur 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 vur. Vurduk. Hadi gol atacağız. Easy win. At golü. At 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 at. Attık abi. Atacağız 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 atacağız. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Bugün şey yapıyoruz. Puan kasıyoruz. Ama kolay kolay. Hemen topu uzaklaştır. Hop. Hadi bakalım. Hadi. Ver topu, topu ver. Topu, topu, topu. At, at, at. Gol. Siu Ronaldo. Aynen, düzelttim. Hop. Atıyorum, Ronaldo şöyle atar. Bom. Siu. Şimdi. Güzel. Hoş gelmiş kardeşim. Hop. Star hediyemizi açıyoruz. Bir. Oo, aksesuar çıktı bedavadan. Güzel. Hadi bundan bir şey çıkacak. Kasıyor. Kostüm verebilir. Hadi. Vermedi. Merhaba demiş.
Merhaba merhaba. Şey kasıyorum kardeşim ama ben ya. Hmm. yedi tane de açmak istemiyorum. Aynen. Bayağı saracak. Birazcık oynayalım. Kasalım yani. O kadar ödül kasacağız arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Hızlıca ödüllerimizi kasalım. Hop, uzaklaştır topu. Vur onu, vur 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 vur. Gol yemeyelim. Hızlıca gol yemeden ekstra daha can basalım. Hop. Uzaklaştırdık topu tabii ki de. Ee, bize gelecekler. Dal dal beyler, dalın dalın. Bunlar iyi oynuyor ya. Takıma çok sinir oldum. Ne güzel ben tek takılıyordum. Hayır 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 hayır. Oynasana ya. İşte güzel karakter alamadığı için öldük. Yoksa tek başıma oynasam kazanırdım. Yani. Hop. Hadi. Hadi attım. Gir. Yes. Gol attım arkadaşlar. Çok iyi. Hadi bakalım. Haydi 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 haydi. Haydi almamız lazım. At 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 at. Kapışıyoruz ya. Çok feci. Hadi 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 hadi. Şöyle atarsak. Ekstra da can bastım. Attım golümü. Win oldu. İkinci win. Çok iyi. Çok iyi winler alıyoruz ya. Şu an kaç tane sıralamaya geçtik? İkinciyi aldık. E sekiz oldu. Azıcık daha kasacağız. Bayağı var benim. Onu bayağı girmeyi düşünüyorum. Hızlı hızlı kasalım. Seri seri. Hı hı. En azından on beş tane falan açmış oluruz. Hayır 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 hayır. Hızlıca winimizi geliyor. İkinci golü attık. İkinci gol de gitti. Hızlıca ikinci golümüzü de atalım. Wow, ikinci golü attık. iki. ikide iki. Hızlı hızlı kasıyoruz arkadaşlar. Hızlı hızlı. Kasarak. Aynen. Şu an beş yüz puan daha geldi. yedi yüz. Hemen yüz puanımızı daha alalım. Çok iyi. Devam.
Hmm. Devam ediyoruz. Bayağı iyi ya. Sesim patlıyor ama. S patlamaması için şöyle yapalım. Arkadaşlar. Hayır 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 hayır. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel gel gel. Gelmen lazım. Sesi patladıysa da kusura bakmayın. Ayar yapamadığım için mikrofona şimdi yaptım. Hadi bakalım. O arkadaşı da almamız lazım. Uzaklaştır, uzaklaştır. Gol yemememiz lazım. Kupa şeyi açtıysa zaten en nefret ettiğim. Tek başıma kasarım. Yani ne yapayım? Kafasına göre açarsa sinir olurum harbiden. Kaybedersek o adamın yüzüne arkadaşlar. Çünkü sanırım bu savaş topu ya normal. Onu fark ettim. Yani normal savaş topu açtıysa sinir bozucu. Hop. Bu kadar güçlü olması imkanı yok. Kesin kupa yolu açtı abi. Kesin ya. Tek başıma gireceğim. Güzel güzel. Kaybettik. Anlarız şimdi ya. Maçtan sonra anlarız arkadaşlar. Atamayacaksın. Açıyorsun savaş topu. İstediğimde o. Gitti artık. Hiç uğraşmam bile. Attı. Anlarız. Kupa yolu değil mi? Eksi yersem anlarım. Yok değilmiş. Hadi bakalım. Kasalım şu hesabı da güzel bir şekilde. Kasacağız. Rakipler bayağı güçlü ya. Baksana rozetleri de fena. Ama alırız ya. Dal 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 dal. Abi çok güçlüler geliyor ya. Ne güzel kasıyorduk biz. Star hediyesi kasıyordum arkadaşlar da. Ciddiye alacağım artık. At golü at. Vursana. O kadar pas atıyorum. Şimdi atmaya çalışıyor. Ne diyeyim ben adama. Kaç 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 kaç. Topu uzaklaştır.
Bir tane gol atabilsek zaten eyvallah. Atacağız da zaten. Hı hı. Attım pası. Hadi at. At. Abi yok. Güçlü bu karakterler. Oynamayı biliyorlar adamlar. Hani Mortis e, işte nerf yemişti. Yememiş işte. Ekstra daha can bas. Yes! Attık golümüzü. Oley. Kusura bakmayın, size ekran olmuş. Bunu hatta bir tane ayar yapmam lazım. Bir dakika. Arkadaşlar. Artık yapmaz diye düşünüyorum. Hadi bakalım başlayalım. Yes! İkinci golü de attık. Oley. beş yüz puan daha geldi. Star hediyemizi açıyoruz. bir. Hiç çıkıp durmuyor. iki. Hadi ikinci de ver bari, güzel bir şey. Yok. dokuz yaptık. Hop. on tane star hediyesi. Yes. Arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar beni eklemek isterseniz ekleyebilirsiniz. Kulübümüz zaten doldu. Ama arkadaşlar işte istek atarsanız sevinirim, kabul ediyorum. Ama bu düşük kupaları kabul etmiyorum arkadaşlar. on bin on beş bin arası kabul ediyorum. Allah'a emanet olun. Yorum yapın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Videolarımızı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Yorum yapmayı da unutmayın. Önerilmek için çok güzel yorumlar yapın. Yorumlarımız önerilsin arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.